Cihan bitti.
Sen benim yanımda ol. Ben dünyayı karşıma alırım Alya. Yapma, gitme.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Uzak Şehir dizisini çok özledik. Bir an önce başlasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Uzak Şehir dizisi yeni sezona daha uzunca bir süre var. Sıcak havalardan dolayı dizi çekimleri de Ağustos ayının sonuna kadar bekletilecek oldu. Yeni sezonda birçok sürpriz sahneler karşımızda olacak. Çünkü Alya ve Cihan aşkını yeni sezonda izlemiş olacağız ve bu sahneler yeni sezona damga vuracak. Hatta yeni sezonda bebek haberi de karşımızda olacak. Alya'dan bebek sürprizi gelecek. Cihansa baba olma heyecanıyla yanıp tutuşacak. Cihan ve Alya'nın bebekleri kız olacak. Yani Deniz'e kız kardeş gelecek. Anlayacağınız mükemmel gelişmeler bizleri bekliyor diyebiliriz. Ecmel ise Deniz'i almak için savaşacak ama yeni bir düşman daha dizimize dahil olacak. Bu seferki düşman çok daha güçlü olacak. Hatta yeni sezonda Cihan yaralanacak ve bu sahneler bizleri çok üzecek. Peki dizimizde başka neler olacak? İlk sezon Alya Albora'nın Kanada'dan Mardin'e eşinin vasiyeti yerine getirmek için oğlu Deniz'le dönüşmesiyle başlayan dramatik hikayeyi anlattı. Albora ailesinin töre ve geleneklere sıkışan Alya oğlunu alıp geri dönmek istese de Cihan Albora'nın liderliğindeki ailesinin acımasız kurallarıyla karşılaştı. Sezon finali Alya'nın Cihan'ı bırakıp Kanada'ya dönme kararını sorgulaması, Mine'nin hamilelik bombası, Sadakat'ın konakta gergin hamleleri ve Bora'nın katili Ecmel'in ortaya çıkmasıyla izleyiciyi merak içinde bıraktı. Yeni sezonda bu düğümlerin nasıl çözüleceği kadar hikaye eklenecek. Yani yeni karakterler ve çatışmalar da belirleyici olacak. İkinci sezonun merkezinde Alya ve Cihan olacak ve Alya ve Cihan arasındaki ilişkinin evrimi yer alacak. İlk sezonun finalinde yaşanan öpücük ikilinin duygusal bağını derinleştiğini gösterse de Alya'nın aklıyla kalbi arasında çatışma devam edecek. Tahminimizce Alya'nın Kanada'ya dönme fikrinden tamamen vazgeçmeyeceği ancak oğlu Deniz'in güvenliği için Mardin'de kalmaya zorlanacağı yönünde Cihan Alya'yı yanında tutmak için daha manipülatif bir strateji izleyebiliriz. Belki de Deniz'in Albora ailesiyle bağını güçlendirmek için onu aşiretin geleneklerine daha fazla entegre etmeye çalışacak.
Ancak şaşırtıcı bir dönemeç olarak Alya'nın bu süreçte kendi gücünü keşfedeceğini ve Albora ailesinin iç dinamiklerini lehine çevirmek için beklenmedik bir ittifak kuracağını öngörüyoruz. Mesela Sadakat'la ortalık bir düşmana Ecmel'e karşı geçici bir ateşkes yapabilir. Sosyal medyada da konuşulan bu Alya'ya Sadakat yakınlaşması iki güçlü kadının birleşip konakta erkek egemen düzenle mücadele etmesiyle destansı bir hikaye yaratılabilir. Cihan'ın ise karanlık tarafı daha fazla ön plana çıkacak. Bora'nın katilini yakalamış olmanın rahatlığı kısa sürecek. Çünkü Ecmel'in intikam planları Cihan'ın liderliğini sorgulatacak. Şaşırtıcı bir twist olarak Cihan'ın geçmişte Ecmel'le gizli bir anlaşma yaptığı ortaya çıkabilir. Belki de Bora'nın ölümü Cihan'ın bilgisi dahilinde gerçekleşmiş ve bir komplonun parçası olabilir. Bu Alya ve Cihan arasındaki güveni tamamen sarsar ve izleyici Cihan gerçekten aşık mı yoksa Alya'yı bir piyon olarak mı kullanıyor sorgusuyla başa bırakacak. Cihan'ın bu ikilemi Ozan Akbaba'nın etkileyici performansıyla dizinin duygusal yükünü arttıracak. Mine'nin hamileliği sezon finalinde patlayan bir bomba gibiydi ve ikinci sezonda konakta dengeler alt üst edecek. Mine, Cihan'la olan bağını kullanarak konakta daha fazla söz sahibi olmaya çalışabilir. Ancak hamileliğin gerçek babasının Cihan olup olmadığına dair bir şüphe dalgası yaratılabilir. Şaşırtıcı bir senaryo olarak Mine'nin hamileliğin Ecmel'e bağlantılı olduğu ortaya çıkabilir. Belki de Mine, Ecmel'in Albora ailesine sızmak için kullandığı bir ajan da olabilir. Bu Sadakat'ın Mine'ye olan öfkesini daha da körükler ve konakta bir kadınlar savaşı başlatılır. Mine'nin kıskançlık krizleri Alya'ya karşı entrikalarını artırabilir. Örneğin Alya'yı Deniz'den uzaklaştırmak için sahte belgeler velayet savaşını kızıştırabilir. Sadakat'ın ise bu süreçte daha karmaşık bir karaktere evrileceğini düşünüyorum. İlk sezonda Alya'ya karşı sert duruşuyla tanınan Sadakat, Ecmel'in tehditleriyle yüzleşirken Alya'ya beklenmedik bir şekilde yaklaşabilir. Ortalık düşmanları Ecmel'i iki kadını birleştiren bir katalizör olabilir. Ancak bu ittifak Sadakat'ın kendi çıkarlarını koruma içgüdüsüyle çatışabilir. Sadakat'ın Alya'yı destekler gibi görünürken gizlice kendi ajansını ilerletmesi diziye politik ve entrika katmanı etkileyebilir. Mesela Sadakat'ın Albora ailesinin kaçakçılık işlerini devretmek için gizli bir plan yaptığı ortaya çıkabilir. Bu dizinin Mardin'deki yasa dışı ticaret ağını daha derinleşmesine, keşfetmesine olanak tanınır. Ecmel'in Boran'ın katili olarak ortaya çıkması hikayeye yeni bir düşman getirdi. İkinci sezonda Ecmel'in motivasyonları daha netleşecek. Tahminimizce Ecmel'in Albora ailesiyle olan kan davasının kökenlerini beklenmedik bir aile sırrına dayandığı yönünde, belki de Ecmel Albora ailesinden dışlanmış bir üveyin sonunda gelecek olacak. Ve intikam arayışı sadece Boran'la sınırlı değil. Ecmel'in Deniz'le geçirme planı Alya'yı çaresiz bırakabilir. Ancak bu süreçte Alya'nın Ecmel'e karşı bir tuzak kurması izleyiciyi ters köşe yapabilir. Örneğin Alya'nın Ecmel'e alt etmek için bir sahte kimlik oyunu oynadığı ve aslında onun planları çok önceden çözdüğünü görebiliriz. Bu Alya'nın pasif bir kurban olmaktan çıkıp pozitif bir kahramana dönüşmesini sağlar. Ecmel'in hikayesine uluslararası bir boyut katmak için sezon finalinde Suriyeli Ahmet karakteri kilit bir rol oynayabilir. Ahmet'in Ecmel'in kaçakçılık ağındaki bir ortağı olduğu ve Albora ailesinin kontrol ettiği rotaları ele geçirmek için çalıştığı ortaya çıkacak. Bu dizide politik bir gerilim katmanı ekler ve Mardin'in sınır bölgesindeki stratejik önemini vurgular. Ahamada'nın karizmatik bir tehlikeli kişiliği Tanju Bilir'in performansıyla izleyicileri büyüleyebilir. İkinci sezon yeni karakterleri hikayeye genişletecek. Kulislerde konuşulanlara göre yapım ekibi yeni yüzlerle anlaşma yapıyor. Benim tahminimce Albora ailesine dışarıdan gelen bir kadın karakterinin aile dinamiklerini alt üst edeceği yönünde. Bu karakter belki de Cihan'ın geçmişte terk ettiği bir sevgilisi ya da Boran'ın gizli bir akrabası olabilir. Onun gelişi Alya'nın konakta konumunu tehdit ederken Cihan'ın sadakati üzerine yeni bir sınav başlatabilir. Ayrıca dizinin büyümeye başlaması ve Albora ailesinin geleneklerini sorgulaması hikayeye genç bir perspektif katabilir. Deniz'in bir isyan başlatması diziye taze bir enerji getirebilir. Uzak Şehir'in Mardin ve Midyat'ta çekilen sahneleri dizinin ruhunu oluşturan En güçlü unsurlarından biri. İkinci sezonda Mardin'in tarihi döküşü ve sınır bölgesinin gerilimi daha fazla vurgulanacak. Örneğin kaçakçılık rotaları üzerine bir çatışma sahnesi diziye aksiyon dolu bir açılış sunacak. Ayrıca Albora'nın konağının dışındaki köy hayatına daha fazla odaklanacak ve bölgenin kültürel ve zenginleri hikayeye entegre edebilir. Bu dizinin sadece bir aile draması değil, aynı zamanda bir bölge portresi olmasını sağlar. Uzak Şehir analiz videom şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.